Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Sevgili Kur'an talebeleri, bu dersimizde tenvin ve sakin nunun hükümlerinden idgamı bila gunne konusunu işleyeceğiz. Öncelikle tenvin ve sakin nunun hükümlerini tekrar bir hatırlayalım istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de iki üstün, iki esre ve iki ötre gördüğümüz yerde ki biz bunlara tenvin diyorduk. Bir de aynı şekilde sakin nun gördüğümüz yerde şu tecvid kurallarından birisinin mutlaka oluştuğunu söylemiştik. Orada izhar ya idgamı ma'al gunne ya idgamı bila gunne ya iklab ya da ihfa kurallarından birisi mutlaka oluşur demiştik. E hangi tecvid kuralının oluşacağını belirleyen şey tenvin veya sakin nundan sonra gelen harf idi. Kur'an alfabesini oluşturan yirmi sekiz harfleri tecvid kurallarına göre dağılımını yaparak bir kavram haritası yapmıştık. Bunu tekrar edelim. Bu Kur'an'ı oluşturan yirmi sekiz harften boğaz harfi olarak nitelendirdiğimiz elif, h, h, ayn, gayn ve h harfleri, yani altı boğaz harfi tenvin veya sakin nundan sonra geldiğinde izhar kuralı oluşuyordu. Yine y, mim, nun ve vav harfleri geldiğinde İdgamı me'al gunne, lam ve ra harfleri geldiğinde idgamı bila gunne kuralı oluşur. Bu harflerden iklab kuralını oluşturan harf B harfiydi. Yani tenvin veya sakin nundan sonra B harfi geldiğinde iklab oluşuyordu ve geriye kalan on beş harften herhangi birisi geldiğinde ise orada ihfa kuralı oluşmuş oluyordu. Şimdi bu tecvid kurallarından idgamı me'al gunne ve idgamı bila gunne, tenvinin ve sakin nunun idgamı, daha doğrusu tenvinde de zaten bir sakin nun olduğu için sakin nunun idgam çeşitleri olarak karşımıza çıkıyor. Bir önceki dersimizde idgamı me'al gunneyi, yani genizden idgam yaparak tecvidi nasıl uygulayacağımızı öğrenmiştik. Bu harfleri, yani hem idgamı me'al gunne hem idgamı bila gunne harflerini ezberlemek için yarmelune kelimesinden yardım alabilirsiniz. Bütün harfler tek bir kelimede toplanmış oluyor. Bir kelimeyi ezberleyerek hangi harfler e, idgamları oluşturuyordu bunu görmüş olursunuz. Şimdi idgamlar dedim. Öncelikle bir şeyi daha hatırlatmış olalım ki bu idgamı me'al gunne ve bila gunne sadece sakin nunun idgamlarıdır. Diğer harflerin idgam çeşitleri var. İdgamı mütecaniseyn, mütekaribeyn, misleyn gibi. Onları da ayrı bir ders konusu olarak idgamlar ismiyle ayrı bir ders konusu olarak işledik. Oraya bakılabilir. Şimdi daha önce idgamı meal gunneyi işledik. Bugünkü dersimizin konusu idgamı bila gunnedir. Öncelikle idgam nedir? Bila gunne ne demektir? Bunu bir hatırlayalım. İdgam harfi harfe katmak demekti. Yani sakin nun kendisinden sonraki idgam harfine katıldığında birleşmiş oluyordu. Dolayısıyla şeddeliyorduk. Gunne ise sesi genizden okumak demektir. Bila gunne, gunnesiz anlamına geldiği için bugünkü dersimizin konusu genizden ses çıkarılmadan idgam yapma konusu olacaktır. Peki idgam-ı bila gunne nasıl oluşuyordu? Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfleri geldiğinde idgam-ı bila gunne oluşuyor. Peki nasıl uygulanır? Ee, neye dikkat etmemiz gerekir? Şimdi buna bakalım. Şimdi öncelikle e, harfi harfe katıyor. Yani idgam demek zaten harfi harfe katmaktı. Yani sakin nun kendisinden sonra gelen idgam harfine katılacak. Ee, neden böyle bir idgam yapılıyor? Neden sakin nun idgam harfine e, katılmış oluyor? Çünkü sakin nunla kendisinden sonra gelen idgam harflerinin çıkış yerleri birbirlerine yakın olduğu için böyle bir idgam yapılmış oluyor. Şimdi yapılışı şu şekil. Bakın sakin nun lam harfine idgam oldu. Yani birleşmiş oldu. Dolayısıyla en l şeklinde nunu okumuyoruz. Nun gider. Nuna bedel lam harfinin üzerine, yani idgam harfine, bu ra harfi de olabilir, bir şedde koyarız ve nunsuz ama şeddeli bir şekilde elle, elle okuruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz tek şey idgamı bila gunne'de, yani gunne yapmayacağız. Neydi gunne? Sesin genizden, yani burun boşluğundan çıkmasıydı. Bir önceki idgamı meal gunneyi yaparken genizden çıkarmıştık sesleri. Ama bu harfler, yani lam ve ra harfleri geniz e, harfleri olmadığı için e, ve gunne yapılmaması gerektiği için bunları normal bir şekilde şeddelemiş olacağız. Elle, elle herhangi bir külfet ya da zorlamaya girmeden kolaylıkla e, uygulamış olacağız. Şimdi dedik ki sakin nun kendisinden sonraki harfe katılır dedik. Yani demek ki sakin nun okunmamış oluyor. Elle şeklinde. Şimdi idgamı bila gunne yaparken özet yapalım. Neye dikkat ediyoruz? Bir, harfi harfe katıyoruz. Yani sakin nun kendisinden sonraki idgam harfine katılır ve katıldığı için de şeddelenir ve idgam e, gunne yapılmadan şedde, şeddeli bir şekilde okunur. Elle. Şimdi idgam harflerini zaten iki tane harfimiz var. Tek tek görelim. Lem harfini okuyalım şimdi. Nun harfi gider. Lama, lama e, gittiği için nuna bedel bir şedde alır lam harfi. Nunu okumayız. Elle, elle normal şedde yapar gibi okuruz. Ra harfine örnek verelim. Buradaki sakin nun Ra harfine idgam olur ve ona bedel bir şedde gelir. Şeddenin mantığı şudur. Yani orada iki tane harf var aslında demektir. Ve şeddeli olarak okuruz. Erra, erra. Bu arada ra'yı neden r değil ra diye okudum? Bunu biliyorsunuz zaten ama bir daha bir hatırlayalım. Ra harfi kalın olduğu için, daha doğrusu ince bir harf olmakla birlikte üstün yani fetha ve ötre harekesi aldığında kalın okunan bir harf olduğu için A sesiyle okuduk. Erra, erra. Evet, idgam-ı bila gunnenin uygulanışı bu şekilde. Şimdi kıymetli Kur'an talebeleri, her bir harfimize Kur'an'dan birer e, misal verelim. Uygulanışını zaten öğrenmiş oldunuz. Şimdi lam ve ra harfine önce sakin nun misali gelsin. Daha sonra birer tenvin örneği verelim ve bu dersimizi bitirelim. Le in lem şeklinde yazılmış ama şimdi buradaki nunu okumayacağız. Lam'ı şeddeleyeceğiz. Le illem, le illem yentehi şeklinde okuyacağız. Yine tenvine bir örnek gelsin. Huden derken orada bir n sesi var ve biz onu okumayacağız. Yani harekelerden birini okumadığınızı düşünün. Tenvin gider yani. Hude gibi düşünün. Sonra lam harfini şeddeleyeceğiz. Hudelli, hudellil muttakin. Ra harfine sakin nun misali verelim. Evet, sakin nundan sonra e, ra harfi geldiğinde buradaki sakin nunu okumuyoruz. Ra harfini şeddeliyoruz. Mir rabbihim, mir rabbihim. Evet, tenvin misali gelsin. Burada tenvindeki nunu yine okumuyoruz. Raufur Rahim. Bakın, Raufun Rahim demiyorum. Yani oradaki n sesini duymayacaksınız. Bir. İki, ra'yı şeddeliyoruz. Raufur Rahim. Evet, hepsi bu. Son derece kolay. Evet, kıymetli Kur'an talebeleri, e, idgam-ı bila gunne'ye örnek vermiş olduk ve bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Bundan sonraki dersimizde idgam-ı bila gunne e, örnekleri Kur'an'dan misallerle öğrendiklerimizi daha da pekiştireceğiz. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.